Yüz, yüz kırk, yüz elli.
Abi tamamdır. Hepsi bu kadar. Kolay gelsin.
Bir dakika kardeşim, nereye? Daha bunları içeri taşıyacağız.
Öyle bir şey söylenmedi abi bana. Çuvalları indir gel dediler.
Hayda. E çocuğu da göndermiştim, iyi mi? Ben nasıl taşıyacağım kardeşim bunları tek başıma?
Orasını ben bilemem abi. Haydi eyvallah.
Hay ben sizin yapacağınız işe. Ne yapacağım ben şimdi?
Kusura bakma evladım, istemeden kulak misafir oldum da. Ben taşımana yardım edebilirim.
Emin misin amca? Bak ağırdır bunlar. Taşıyabilir misin?
Yo yo taşırım taşırım, merak etme. Hem ihtiyacım da var. Para da istemem. İki çuval kömür versen yeter.
Olur. Sıkıntı yok, hallederiz. Yalnız üstün başı fena batar, haberin olsun. Yenge kızmasın sonra.
Yok, kızmaz kızmaz. <laughs> Eh, ver bakalım hadi.
Ah be amca, ne yaptın ya?
Dur, dur, dur oğlum, dengemi kaybettim. Şimdi toplarım ben, merak etme.
Elim elin de kanıyor. Bırak amca bırak. Belli ki ağır geldi bu iş sana. Şimdi bir şey olur, düşüp bayılırsın falan, iş açma başıma.
Şey, benim öyle bir yüz elli liram var. Onu vereyim, üstünü maaşımı alınca veririm.
Yok amca yok, istemez. Oyalama beni, gözünü seveyim. Bir sürü işim var. Bir de seninle uğraşamam. Hadi.
Dede. Dede. Ne yapıyorsun burada ya sen?
Ne, ne oldu sana? Ne bu halin? Elin de kanıyor, dur. Düştün mü?
Yok oğlum yok bir şey yok ya. Şu aşağıda bir kömür deposu var ya. Orada işte çalışayım da iki çuval kömür alayım dedim. Kömürü taşırken kaydı elimden düştü. Yani anlayacağım beceremedim.
Ah be dedem ya. Koca koca adamlar zor taşıyor o çuvalları. Sen niye giriyorsun böyle bir işe? Sıkma canını. Bak. Bunlarla alırız bugün kömürü.
Ya para nereden çıktı şimdi?
Okul kütüphanesinde çalışmaya başladım. Ya, okulun burslu öğrencilere sunduğu bir imkanmış.
Ben sana çalışmak yok demedim mi oğlum?
Yok öyle derslerimi aksatmıyorum ki dede. Öyle teneffüslerde veya işte öğle aralarında çalışıyorum sadece. Öyle kızacağım bir şey yok ortada.
Nasıl yani şimdi ben senin paranı alıp orada kömür mü alacağım?
Bizim paramız dedi. Aileyiz yani biz. Yoksa sen bizi gerçek torunun olarak görmüyor musun? Ondan mı almıyorsun parayı?
Ha benim güzel oğlum. Senin bu yaptığını hiçbir evladım yapmadı ki. Nerede hata yaptık? Biz bu kadar vefasız, vicdansız evlatlar yetiştirdik.
Merak etme dede, halledeceğiz her şeyi. Sıkma canını sen.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.